Sessizmiş.
Lan bana
Arkadaşlar 10 saattir konuşuyoruz ama sesimiz gelmiyor. Sadece ekranı görüyormuşlar.
Harbi. Arkadaşlar.
Bence sen niye öldürmüyorsun artık?
Abi ben birini bekliyorum.
Öldür lan. Bak, iki kişi kaldı.
Bak
Kapa kapıları, kapa kapıları öldür.
Evet, kapı kapıları öldür bana gerçekten. Öldür bana, sen, ben de sana yardım edeceğim burada değil. Sen takip et Baran beni. Gel Baran.
O benim. Hadi. Öldür lan.
Baran gel.
Gir içine. İçine girmen gerek. Ceren, ben öldüreyim mi senin için?
Ne?
Ben öldüreyim mi senin için birini?
Abi hayır. Kim bastı, kim bastı?
Gene kim bastı?
Ben değil işte.
Mavili bastı.
Ne olur bana oy verme.
Vallahi bana zaten oy veremez ki ha.
Çünkü sen öldün. Ve sana oy verdiler.
Ebe Beren.
Ere Eren.
Ne olur bana vermeyin.
Sana vermişler.
En çok pembeli. Pembeli.
Sen bana mı var?
Pembeli sana oy. Yo, pembeli sana oy vermiş.
Pembeli.
Ben pembeliye verdim.
Ama nasıl be?
Bir taklit değil.
Ben de bir noktasını.
Ben pembeliye verdim.
Arkadaşlar bu turu alırsak 10.000 beğeni atın Kıvanç'a ve bir 10.000 like.
Ben hayaletle gidiyorum.
Kimse çaktırmamam lazım.
Ben bastım.
Sadece birini bekliyorum.
Ben basabiliyor muyum?
Ben vallahi düğmenin oradayım.
Bir gelirse ya.
Bir dakika.
Anne sessiz ol. Ay, dur anne, video çekiyoruz.
Gidiyoruz. Ay kalk.
Abi sesi duydun mu? Çok komik.
Sen bas.
Basamadım. Sen bas abi.
Dur dur.
Vent'ten çıktığının farkındasın değil mi?
İşte bu. Kaç kaç kaç.
Ben bastım.
Beren ve Baran gidiyoruz.
Beren sen niye basıyorsun?
Araba hazırlandı hadi.
Beren hadi.
Burada da Beren'in
Abi.
Beren.
Ben bastım.
Beren niye basıyorsun?
Beren senin hırkan nerede?
Beren Hürkan nerede? Beren.
Beren. Hadi baban bekliyor, Özgür amca bekliyor hadi.
Kimler kaldı?
Sivitin yok senin.
Kimler kaldı? Çok iyi çok iyi.
Nereye koydun?
Bayağı. Hadi.
Arabada
Arkadaşlar dediğim gibi bu turu ben kazanırsam ve ben kazanırsam 10.000
Arabada mı? Barancım kalkar mısın? Hadi. Baban
Hadi Baran. Baran
beğeni atın.
bekliyor.
hadi baba bekliyor. Hadi kuşum.
Ya anne.
biz giderken geri alıyoruz.
Hadi bebeğim. Hadi şey orada.
İşte bu. Arkadaşlar 10.000 beğeniyi patlatın.
Tamam.
10.000 like'ı da patlatın.
Baran. Orada park şeyi varmış, sırası varmış. Hadi bizi bekliyorlar. Hadi Beren.
Arkadaşlar bay bay. Kanka ben de oyuna devam edeceğim.
Beren bir şey soracağım. Tablet getirmedin değil mi sen buraya?
Hadi Beren, Baran. Park sırası varmış.
Arkadaşlar.
Telefonu verir misin canım?
Otoparkçılar bekliyor. Gel.
Arkadaşlar ben yayına çıkıyorum.
Gel aşkım. Hadi vedalaşın arkadaşınıza.
Kıvanç bay bay. Bay bay Kıvanç.
Bye.
Sen de vedalaş.
Bak Turkcell'den bir mesaj geldi Baran. İnşallah bir şeyleri bir şey yapmadın ha? Ha?
Arkadaşlar bye. Hoşça kalın. Ve bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.
Bak internetim bitiyor.
Ve bye bye.
Baran.
Bir de.
Baban aşağı.